Merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels'a yazdım, TRAN ERAS çıkmadı. O yüzden ben de e, başka bölümler yazıyorum işte. <laughs> Tuvalet falan işte. on bölüm oynayacağım sadece. Pohocu adam, pohocu adam da sıçar sıçmak zorunda, o da bir pohocu adam, bir insan. Pohocu adam, pohocu adam, pohocu adam, pohocu adam, dikkatli ol pohocu adam. Pohocu adam sıçmaya gidiyor. Pohocu adama saygılar. Pohocu adama saygılar. İkiye de ekleyelim şuna. La la. Pohocu adama saygılar. Geç. Şu da üç olsun. Huhu. Sapık dede. Sapık dedeyi biliyor. Bile, bilmen yoktur herhalde. Happy Wheels oynayan. Sapığın tekidir. Ee, Toilet Rocks. Uhu, uçuyoruz dede. Allah belanı versin dede. Dede senin beynine bir şey diyeceğim şimdi. Olmayacak yani dede. Dede, dede ölme. Ölme dede. Ölmemelisin sen. Sen sen yaşamayı hak ediyorsun. Hı, diye ses çıktı bu arada. Ayağı koktu dede. Dede boş ver ya. Boş ver, sen ayaksız da gidersin ya. Jetinle gidersin, sıkıntı değil ayak. Ez ayağının üstünü bir de. Şu tuvaletmenleri de geç. Uç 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 ve kurtul, oley. Evet, Notman denen bir e, kaçıncı bölüm şimdi? Tuvaletleri geç. Tuvaletleri geç. Allah belanı. Şimdi bu. Evet, bunu da oynayalım. Bunu çok seviyorum ama. Al işte, ne alaka ya. Oğlum elim çıkmıyor ki. Mal. Mal. E, bunu yapalım, beynine sıçayım ben. Oha. <laughs> Bu ne alaka ya? Aga ya, buna çok mu uğraştın? Mal mal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci bölümümüzde oynayalım bakalım. yedi. Anana aynı bölümü açtım.
He, bu yedinci, sekizinci mi yedinci bölüm mü ne? Az kısa olsun. Sallayın gitsin. bir, iki, üç, dört, altı, yedi ve sekizincisini de şimdi oynuyoruz. Oho dede, dedeler kurtulduk, sizi kurtarmalıyım ama ilk önce kendimi tabii. Pezevenk teki olduğum için. Aha karpuz, kurtul karpuz. Karpuz parçalandı. Karpuz ezildi lan, Allah belanı versin. Aa dede. Allah, düşüyordum lan Allah. <laughs> Bunun tuvaletle ne alakası varsa şimdi yani. Duruyor. Ra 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 ra. Allah. Lan aynı bölümü açtım. Ha, tuvalet buradaymış, görmemişim. Allah kahretsin. Son iki bölüm daha oynayıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. What dalga. Uhu. Her an tutunabiliriz biliriz ama bir yere. Oho ana tuvalet, al sana tuvalet Pokemon. Ay. Pohocu adam, pohocu. Bir bölüm daha oynayalım, videoyu bitir. Ah, oh çok tuvaletim geldi oğlum. Çok sıçmam lazım. Çok sıçmam lazım. Senin üstüne sıçayım ha. Ha, senin üstüne sıçayım mı? Sıçayım senin üstüne. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu bölümde daha sonuna geldik. Bu ne alakaysa. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer e, bana bölüm yapmak istiyorsanız yapma yapan çok sevinirim. Böyle yazınca çıksın. Yani ben böyle yazınca çıksın. E, yapmamış kimse şu an. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.